Herkese merhaba. Bugün İtalya'ya geldik. Lingotto pistindeyiz. Yani Fiat fabrikasının tepesinde, terasında bir pist var. Hepiniz bunu biliyorsunuzdur. Buradan zaten <laughs> görüntüleri de koyarım. Ama bu pist şu anda tabii ki bir test pisti olarak aktif değil. Buraya ne için geldik? Arkamda yine Fiat için oldukça önemli bir model olan Grande Panda için geldik. Grande Panda daha önce yoktu ama Panda'yı herhalde biliyorsunuzdur. Fiat tarihi için çok ama çok önemli bir model. bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri üretilen bir otomobil bu. A segmenti olarak başladı. Sonra B segmenti olarak devam etti ve bu otomobilde yine Stellantis grubunun diğer markalarından da bildiğiniz, son zamanlarda bunların çok fazla videosunu çektik biliyorsunuz. Önce Frontera geldi, sonrasında Citroen C üç Aircross geldi. Şimdi de Fiat tarafından Grande Punto geldi. Ama Grande Punto'nun biraz farklılığı var. İtalyanlar yine yapacağını yapmış ve bu otomobili bir B S U V değil, B S U V yerine bir B hatchback olarak konumlandırmış. Aslında Citroen'de de bu var biliyorsunuz. C üç gelecek. Bu otomobilde yine bir B hatchback olarak geliyor. Fakat görüntü, yani birçok marka aslında buna S U V diyebilir ama Fiat böyle yapmamış. Ben farklı bir dokunuş koyacağım demiş. Platform aynı, Smart Platform. Yine diğer otomobillerde olduğu gibi. Fakat bu otomobil hem Citroen C üç Aircross'tan hem de Opel Frontera'dan biraz daha kısa. Yaklaşık otuz santim daha kısa. dört metrenin biraz daha altında kalıyor. Yani C üç ile aşağı yukarı aynı. Hatta C üç bundan böyle birkaç milimetre daha da uzun. Ama içeriye girdiğiniz zaman otomobilin hem bagaj kapasitesi hem arka koltukları hem de ön tarafta oturma konforu olarak ve tabii ki hacim olarak çok daha farklı gözüküyor. Şimdi detayları size anlatayım. İtalyanlar buna nasıl dokunmuş onları anlatayım. Şimdi ön taraftan başlayalım. Bir kere burada çok farklı bir yapı var. Farlar böyle piksel piksel yanıyorlar. Bu ortadan da sanki farlar devam ediyor gibi gözüküyor. Açıklamalarda yapılan toplantıda da bunun aslında Lingotto pistine, daha doğrusu Lingotto binasına benzediğini söylüyorlar. İçeride de yine pistin silüetine uygun bir sürü detay var. Biraz bize Hyundai'yi andırıyor, Santa Fe'yi andırıyor ama Santa Fe'ninki böyle aş şeklindeydi. Bu biraz daha farklı. Ön taraf oldukça karakteristik. Yani diğer Frontera ve C üç Aircross'a baktığınız zaman onlar aslında hem gövde parçaları hem farlar hem stoplar çok birbirine benziyorlar. Birbirinin aynısı otomobiller ama bu bayağı bir farklı hale gelmiş. Renk de bence müthiş. İki donanım paketiyle geliyor. Red ve La Prima olarak geliyor. Bu üst donanım paketi yani La Prima. Red ise zaten isminden de anlaşılacağı gibi Red. Bakın şurada bir tane var. Jantları falan hep böyle pandadan alınma. Böyle pandayı andırıyor. Bu otomobilde jantlar biraz daha büyük. on yedi inç olarak geliyorlar. Bu arada otomobil elektrikli versiyonu var. Yine öteki kuzenlerinden bildiğimiz gibi yüz on üç beygir gücünde kırk dört kilovatlık bir bataryası var. Ve bu üç yüz yirmi kilometre civarında bir menzil sunuyor. Sorduk. Şu anda yok ama daha sonra daha uzun menzilli bir versiyonda gelebileceğini söylüyorlar. Onun da yine dört yüz kilometrenin üzerinde bir menzili olacağını söyleyebiliriz. Otomobil iki bin yirmi beş yılının yıl ortasında gelecek. Mayıs sonu Haziran gibi düşünebiliriz. İki versiyonda gelecek. Hemen ikinci motor seçeneğinden bahsedeyim. Bildiğimiz yine diğer kuzenlerinde de gördüğümüz bir nokta iki litrelik hibrit olan makine geliyor. Bu hafif hibrit olarak geçiyor ama içeride yirmi sekiz beygir gücünde bir motor var. Otomobilin de hafifliğine göre oldukça fazla bir şekilde devreye girip otomobili sadece elektrikli olarak da ilerletebiliyor. Ama işte bu üç yüz metre, dört yüz metre, bilemedin yüz metre. Yani trafik dur kalklarında ilk çalıştırmalarda o en çok yakıt harcanan yerlerde sadece elektrikle giderek oldukça yakıt tasarrufu yapıyor. Yine hibrit versiyonda beş litrenin altında yakıtları düşünebilirsiniz. Hatta bu otomobilde farklılık var yine. İtalyanlar yine farklı bir şeyler yapmış. Beygir gücünü biraz kısmışlar. yüz beygir olarak geliyor. İki versiyonda Türkiye'ye aynı zamanda gelecek. Şimdi hemen yan tarafa şöyle dikkatlice bakarsak birkaç farklı tasarım detayı da görüyoruz. Bakın burada bir panda logosu var. Belli belirsiz. Uzaktan baktığınız zaman daha iyi anlayabiliyorsunuz. Bunun üzerine böyle koyulabilen, yine kişiselleştirebilen farklı stickerlar var. Renkli renkli yapabiliyorsunuz. Burada böyle panda yazıyor. Onların da fotoğrafları vardır, koyarım. Arka tarafa geldiğiniz zaman işte bu bir elektrikli otomobil olduğu için hızlı şarjını buradan yapıyorsunuz. Fakat bir detay daha unutmayalım. Yine bu otomobile özel şuraya bir yer daha koymuşlar ve buradan bakın dört buçuk metrelik içeride bir kablo var. Kablonuzu alıp buradan yine A C şarja takabiliyorsunuz. Ama buradan yedi kilowatt da alabiliyor dediğimiz gibi. Eğer arkadan takarsanız, yani şarj ünitesinin kablosuyla, kendi kablosuyla takarsanız on bir kilowatt alabiliyor. Tabii D C takarsanız, hızlı şarj takarsanız yüz kilowatt'a kadar da destekliyor. Bu ne demek? kırk dört wattlık bataryayı yine yarım saatin altında yüzde seksenden fazlasına doldurabiliyor. Yine ön taraftaki bu piksel şeklindeki detayları buradan da görebiliriz. Burada tamamen şeffaf bir kutu şeklinde bir görüntü var. İçinde de böyle led çubuklar var. Yani günümüzün böyle özellikle çocukların falan çok seveceği bir detay bu. Çok şık ve çok kendine özgü gözüküyor. Yani dediğim gibi İtalyanlar yaptı mı yapıyor. Bu bir gerçek. Burada yine bir Fiat logosu bagaj kapağına gömme olarak yapılmış. Burada da yine bakın Panda logosu yine farklı bir şekilde buraya yazılmış. Burada da zaten versiyonunu söylüyor. E demek elektrikli demek. La Prima modelinde şu alt tarafta biraz daha böyle S U V'msi görünen, daha doğrusu böyle crossover gibi görünen detaylar mevcut. Hem önde hem arkasında. Dışarıdan işte jantları vesaire de biraz daha farklı. Onlardan donanım paketlerini ayırabiliriz. Yine burada böyle tatlı bir spoilerimiz var ama bu da hep böyle köşeli, kare görünümlü. Bagaja baktığımız zaman yine altmışa kırk olarak katlanılabilen bir arka koltuk konfigürasyonu var. Bagajımız üç yüz altmış bir litre. B segmenti hatchback'e göre oldukça büyük sayılabilecek, böyle biraz daha derinlemesine konumlandırılmış bir bagaja sahip. Minik detaylar var. Bu arada minik gözler var. Yani oldukça kullanışlı, oldukça yeterli bence. Eğer bir B hatchback olarak bu otomobili düşünürseniz, ama B S U V olarak da düşünebilirsiniz. Yani B hatchback diyorlar ama bence bu B S U V. Birçok marka bunu B S U V olarak çıkartır. İtalyanlar burada biraz daha ayrışmış. Demin sunumda da söylediler. Dediler ki bir otomobili çok satmak istiyorsanız herkesin yaptığı gibi yapmayacaksınız. Herkese hitap etmeyen bir otomobil yapacaksınız. Biraz daha farklı olacaksınız. Ve bunda da o şekilde o filozofiyle ilerlemişler. Arka koltuğa geçmeden önce bakın burada da bir detay var, onu da göstermek istiyorum. Burada Fiat logosu, şuradan baktığınız zaman Fiat'ın çizgilerini görüyorsunuz. Bu tarafa doğru geçtiğiniz zaman Bu Fiat yazısı olarak ortaya çıkıyor. Bakın burada da yine o Fiat'ın klasik dört tane çizgisi, uzun zamanlar amblem olarak gösterdiği Fiat'ın. Burada da böyle detaylar olarak dodiklerde bile gözüküyor. Şimdi hemen arkaya geçelim. Tabii ki arkası iz mesafesinden de mütevellit. Çünkü C üç Aircross ve Frontera'da iz mesafesi yaklaşık iki nokta yedi metreyken bunda bir on yedi santim falan daha küçülmüş. Boy da zaten otuz santim falan daha küçülmüş. Dolayısıyla hem bagajdan hem de arka koltuktan biraz feragat edilmiş. Şimdi burası eğimli pist olduğu için ben de burada biraz eğimli oturuyorum. <laughs> Buraya doğru yaslanmış durumdayım. E, bacaklardan da biraz güç alıyorum. Şöyle arkaya iki dakikalık bir sırtımı dayayayım. Bakın burada yine gördüğünüz üzere iki üç parmaklık bir boşluk var. Çok da küçük değil ama baş mesafesi olarak yine burada yaklaşık dört parmaklık yerim daha mevcut. Yani Grande Panda'yı bir B hatchback olarak düşünürseniz geniş bir arka iç hacmi var. Ama bir B S U V olarak düşünürseniz arkası çok geniş değil. Burada yine iki tane U S B C yeri var. E, onun dışında başka da pek bir şey yok. Havalandırma yeri yok ama zaten başka bir şey beklememek lazım. İşte güzel detaylar, güzel renkler. Bakın şuralarda böyle yine hem çizgi halinde uzaktan baktığınız zaman Fiat yazısının olduğu detaylar. İşte buraya cep telefonunuzu koyabileceğiniz farklı bir göz. Burada yine farklı bir göz. Kol dayama falan yok ama koltuklara da baktığınız zaman yine çok oldukça şık, oldukça böyle tasarım detayları çok iyi olan bir otomobil olarak bunu görebilirsiniz. Şimdi ön tarafa geçelim. Asıl kendinizi çok iyi hissedeceğiniz yere geçelim ve bakalım neler yapmışlar. Grande Panda'nın içinde ön tarafta bayağı mutlu olursunuz. Çünkü çok değişik detaylar var. Acayip renkli, acayip böyle farklı kombinasyonlar, çok değişik detaylar. Buralarda ne farklılıklar var? Demiştik ya Lingotto pisti. Bakın burada bir detay. Bu kadran ve multimedyanın içinde bulunduğu yer böyle şeffaf, yine parlak sarı şeklinde yapılmış ve yine Lingotto'nun bu pistini, oval pistini gösteriyor. Bakın hatta burada bir <laughs> yine eski panda var. bin dokuz yüz seksenli yıllardan kalma. Buraya doğru tırmanıyor. Onun dışında multimedyayı buraya gömmüşler. Kadranımız yine bu Smart Car platformundan oluşan diğer modellere göre çok daha renkli, çok daha böyle okunabilir, çok daha şaşalı ve biraz daha büyük olarak tasarlanmış. Bence üç otomobil arasından baktığınız zaman bu otomobilin içinde olmak diğerlerinden çok daha ayrıcalı, çok daha farklılaştırmışlar, çok daha güzel yapmışlar. Bakın burada acayip bir detay var. Bambox dedikleri. Burada yine böyle bir bambu şeklinde dizayn var. Hani pandalar böyle bambu yer ya. <laughs> Oradaki bambu çubukları gibi yapmışlar. Kalın bir çubuk tabii, ağaç gibi. Ve burada yine bambu kumaşı kullanmışlar. Burada on dört litreydi ya da on üç litreydi sanırım. Kocaman bir göz var. Onun yanında zaten burada yine oldukça büyük bir torpido gözümüz var. Burada kablosuz şarj yerimiz var. Şurada küçük anahtar vesaire koyacağımız yerler var. Burada en sevdiğim kısa yol tuşları ama yine Opel'den ve Citroen modellerinden bildiğimiz sistemi buraya da yerleştirmişler. Dijital klimayı. Ekran daha iyi konumlanmış dediğim gibi. İşte burada yine fosforlu sarılar. İşte şurada dönen yine Lingotto'nun pistin sarısı. Yine burada klasik bizim Stellantis grubundan bildiğimiz vites selektörü. Burada üç tane bardak koyabileceğimiz, derin bardak koyacağımız yer var. Onun yanında burada yine Bakın şöyle değişik detaylar var. Bu bardaklıkları böyle daraltıp büyütebiliyorsunuz. O da güzel bir ayrıntı. Direksiyon çok şık. Citroen gibi çok küçük değil ama yine küçük. Çünkü burada bir kadran var ve kadranı rahat görebiliyorsunuz. Fiat logosu. Şurada yine Fiat'ın çizgileri, direksiyon kumandaları, düğmeleri vesaire oldukça şık gözüküyor. Ve bakın burada yine o Fiat yazısı çizgilerle birlikte kapının içine entegre edilmiş. Şuraları falan kumaş yapmışlar. İşte buradaki detaylar, renkler falan yani çok hoşuma gitti. Acayip böyle renkli, herkesin sevebileceği bir otomobil haline gelmiş. Otomobilin tek kötü yanı var. Anahtarı. Anahtarı bu şekilde. Yani klasik yine bir Stellantis P S A anahtarı ve böyle takarak çalıştırıyorsunuz. Burada bir start stop düğmesi yok. Burada yine güzel bir kol dayamamız var. Kol dayamanın altta hatırı sayılır. Çok da hatırı sayılır değil ama küçük bir gözümüz var. Koltuklar yine Citroen'inkine benziyor. Onlar bununla çok övünüyorlar ya, daha comfort seat diye. Burada bir buçuk santimlik jeller var diye. Bunda da sanırım var. Ve bakın burada da yine Panda made with love in Fiat diyor. Fiat'ta yapılmıştır ve aşkla yapılmıştır. Otomobilin her yerine İtalyanlar böyle çok güzel detaylar, çok güzel logolar koymuşlar. Çok sevdim. Bütün kuzenleri arasında bence en albenili olan otomobil bu. Her ne kadar bir B S U V olarak üretilmemiş olsa da. Şu kapı içine bakar mısınız? Orada da yine çok güzel bir detay var. Islak şeyleri koyabileceğiniz yine sarı, şeffaf, böyle fosforlu malzemeden yapılmış. Üzerinde de panda yazan çok güzel detaylar var. Sevdim. O zaman biraz da kullanalım. Sürüşe geçelim. Bu elektrikli versiyonu. Bakalım nasılmış. Okan abim gelmiş, hoş gelmiş ya. Hiçbir şeyi beğenmeyen adam.
Merhaba.
Bunu da beğendin mi?
Vallahi bunu beğendim. Çok net söylüyorum.
Vallahi ben de beğendim.
Ben çok beğendim. Neden? Ucuz, fonksiyonel, pratik. Tam İtalyan mantığı.
Ben üç tur abi aynı arabayı kullanmaya yurt dışına bir yerlere gidiyorum. Bu üçüncü. Yani her gidişimde biraz da işte aynı otomobildi aslında.
Aynı platformdaki. Hı.
Stellantis'in farklı markalarındaki farklı otomobilleri ama aynı otomobilleri. Aynı olduğunu biliyorum ya, altyapısı vesaire.
Hı.
Bunda da beklentim çok iyi değildi.
Hı.
Yani böyle düşüktü diyelim. İyi değildi demeyeyim de. Ya yine aynı arabayı kullanmaya gidiyoruz diye geldik İtalya'ya. Bu arada neredeyiz abi? Bir anlatsana şurayı. Ansiklopedim benim.
Şimdi burası, <laughs> ya burası çok ilginç. Yani e, Agnelli döneminde, şimdi Agnelli böyle bir prens gibi İtalya, İtalya'da böyle İtalya'nın en zengini, bizdeki Koç ailesi gibi düşünelim.
Ve biz yine Türk'üz bak, tersten gidiyoruz galiba. Hayırlısı.
Keseceğim burayı değil mi?
Yo.
Ondan sonra burada şimdi eskiden Torino daha kompakt bir şehir. Burası aslında şehrin birazcık dışı, banliyösü gibi olan bir yer, Lingotto denilen bu bölge. Fakat burada devasa bir fabrika kuruyor. Bu fabrika çok katlı ve bu fabrikanın en üstüne de prototipler falan deneniyor. Böyle insanların ilk başta görmemesi gereken, saklı olması gereken araçlar fabrikanın tepesindeki bu pistte deneniyor sürekli halka gösterilmeden önce. Bu çok çok önemli bir detay.
Vay be, bayağı dönüyoruz Lingotto'yu yani, şaka maka.
E, Lingotto'nun üstündeki pistte tam tur at- atılabilir.
Stop diyor, kırmızı yanıyor.
Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Böyle acayip bir spiral bir yol var. O yoldan aşağı ineceğiz şimdi.
Ve buradaki dönüşlerde dikkat edersen tüm dünyadaki test pistlerindeki gibi çok ciddi yirmi dereceye varan e, eğim var.
Eğim var ya.
Böylece çok yüksek hızlarda dönüşler yapılabiliyor aslında burada.
Acayip eğim var. Tabii benim videonun başında Smooth Criminal. Dın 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 dın.
Evet evet.
Başka hiçbir markada yok bu.
Gibi değil.
Ve bu bahsettiği bin dokuz yüz yılların başı değil mi?
Hayır. Bu pistin tam başlaması aslında Fiat beş yüz ile denk diyebiliriz.
Şöyle gidiyorum herhalde aşağı.
Evet, buradan şimdi aşağı döne döne spiral yoldan ineceğiz. Bu devasa fabrikada ve bölgedeki e, buna benzer binaların hepsinde tedarikçiler, işte bu ne ya? Bak siyah renklisi varmış burada. Gördün mü? Aa ne güzel bu siyah.
Güzel duruyor ha. Daha böyle evet ama bu renkli
Siyahı çok güzel. Çok beğendim.
Head west.
renkli daha güzel abi ya.
Yani Panda, Panda İtalyanların bu Fiat eski altı yüzden itibaren, yani bir ailenin, dört kişilik bir ailenin seyahat edebileceği en pratik, en kolay ulaşılabilir araç olmuş.
In one hundred meters, continue straight. Head west.
Küçük köylerdeki daracık yollara girebilmesi gerekiyordu İtalyan otomobili.
Tamam.
O yüzden beş yüz altı yüz falan bunların hepsi çok çok küçük araçlardı.
In one hundred meters.
Şimdi Panda günümüzde halen devam etmesinin en büyük sebebi zaten o. Çok ucuz ve her yere sığabilen bir otomobil. Dün mesela gördük. İki arabalık normalde park edilecek yere üç araba sığmış.
Dikine bile park ediyorlar yani baktığı zaman.
Dikine bile park ediyorlar. Yani buna benzer daha da kısasını Almanlar Smart'la birlikte yapmaya çalışmışlardı. Fakat Smart'ın hikayesi bambaşka.
O aslında Fiat beş yüz sonrasında da devam etti.
E, tabii devam et. Şu anda Panda halen üretiliyor.
beş yüz.
Ona Pandina diyorlar. Baby Panda diyorlar. Neyse, hatta şu anda tam karşımızda bir tanesi duruyor.
O üçüncü nesil zaten halen devam ediyor. Bu da dördüncü nesil değil aslında.
Bu dördüncü nesil değil.
Bu bambaşka bir otomobil.
Bunu, bu aslında bambaşka bir otomobil. Stellantis'in o Smart Car platformunun en küçük şekli, en ucuz şekli, en kolay ulaşılabilir şekli ama belki de en güçsüz şekli.
Evet.
Fakat önemli değil. Önemli olan herkesin kullandığı platformda bambaşka bir araç çıkartmışlar. Sen ne dedin ilk başta? Ben buraya gelirken beklentim benim çok, hani çok yüksek beklentim yoktu dedin.
Evet.
Fakat Fiat öyle bir değiştirmiş ki bu platform üstündeki tasarımı, teknik olarak da, kabin içi olarak da. Yani şu ortadaki vites seçim tuşları hariç ki bu Stellantis artık şeyi oldu bu standartı gibi.
Bir o var zaten. Bir de şuradaki klima kontrolleri var.
E, ya klima bile birazcık farklı aslında yani. Evet. Ama yani asıl şurası hariç neredeyse tümüyle değişik bir kabin içi var. Direksiyonu benzetebilir arkadaşlar. Çok dikkatli bakılırsa aman çarpıyordu.
Yok yok. Geri park ediyor.
E, çarpıyordu, öne doğru çıkarttı şapşirik.
Olur öyle şeyler. Burası İtalya.
Olur.
İşte o yüzden küçük otomobillerimiz var.
İtalya. Evet, küçük otomobil.
Fiat'ın tarihine yönelik çok güzel ayrıntılar var. Aracın detaylarına baktığımızda o Fiat'ın hafif böyle çapraz çizgileri vardır.
Dört çizgisi.
Böyle Fiat logosu aslında. O halen bu otomobilde devam ediyor. Tüm detaylarda, kapılarda, tavan çıtasında bile o küçük detaylar var ki direksiyonun üstünde de var minnacık, görüyorsun.
Şurada da var, evet.
Şurada da var. Bu güzel bir şey aslında. Bu arada işte Panda ismine yönelik bazı detaylar var. İşte bambu desenli bazı dokular var aracın üstünde. Benim için çok hoşuma giden bir detay var. Diğer markaların hepsi enlemesine çizgilerle aracı geri, geniş göstermeye çalışırken İtalyanlar tam tersini yapıp aracı dar göstermeye çalışmışlar. Dar ve kısa.
Evet.
Ama sadece göstermek de değil, yapmışlar da bunu. Aracın arkası neredeyse arka tekerleğin arka aksının üzerinden neredeyse kesik duruyor. Aracın e, ön tarafı çok dik fakat bir de piksel tasarımına geçmişler. Şimdi piksel tasarımı aslında biliyorsun seksenlerin sonu doksanların başı bu Atari'lerle Matari'lerle çıkmış desen diyelim. Bunu baş tasarımcısına sordum. Neden böyle bir şey? Hayır dedi, tüm tasarımlarda bir yükseliş vardır, bir iniş vardır. Doğru, piksel yükseldi sonra indi ama tekrar yükselmeye başladı dedi. Bunu çok yakında başka modellerde de göreceksiniz dedi.
Birkaç marka yapmaya başladı zaten onu.
Yap, tabii Hyundai'de de görüyoruz, başka e, Kia'da da görüyoruz.
Yani Hyundai'de var.
Yani Korelilerde görüyoruz, Çinlilerde var.
Evet. Arabanın içi falan acayip neşeli.
Bu arada bu arada e, detayların dışında araçtaki A D A S sistemlerinin hepsi az önce bak gördün, e, araç yaklaşıyor, köşeye yaklaştın vesaire.
Acayip tatlı detaylar var. On...
Tüm sensörler çatır çatır çalışıyor.
Ben onları hiç anlatmıyorum abi zaten.
Ama anlatma, ama bu Panda için çok fazla şeyler bunlar.
Çok fazla, evet.
Panda'da olmaması gereken şeyler normalde.
Evet.
Fakat yeni Panda'da yeni modern dünyaya uyum için çok keyifli ayrıntılar koymuşlar. Benim de hoşuma gitti. Bence bu fiyatı kurtaracak olan bir model.
Lerden biri diyelim. Bundan sonrası da iyi olabilir. Hatta açıklamalarda da anlattılar ya, dikkat ettiysen.
Şu an için.
Yani bize bu platformu verdi, sonra biz bir platformu nasıl yapacağız diye bayağı bir düşündük. İlk başta kabul etme, yapsak mı yapmasak mı diye konuştular. Hatta bu otomobil biliyorsun daha önceden de burada bir tanıtımı yapıldı.
Hı hı.
Orada mesela evet
yüzüncü yüz yirmi beşinci yılı Fiat'ın burada ilk konseptleri o zaman gösterildi.
gösterdiler ve o zaman mesela wheelbase'i bile belli değildi. O zaman açıklamamışlardı.
Değildi. Değildi.
Bak wheelbase'i bile diğer otomobillerden, kuzenlerinden farklı. Bir de İtalyanların şöyle bir mantalitesi var. Ondan da bahsettim zaten. Herkes mesela B S U V yaptı bunu. E bak buna, bu da B S U V değil mi aslında dışarıdan? B S U V diyebilirsin.
Evet.
Ama bu B hatchback diyor ki hala. Israrla.
Cinquecento geçiyor önümüzden.
Ay güzelliğe bak ya. Yani bu duruşları, bu karakterleri her şekilde yansıtmışlar. Ben İtalyanların bu huyunu çok seviyorum. Biz diyor farklıyız kardeş diyor. Değil mi? Değil mi kardeş?
Hayır, farklı derken biz pratik olanı sunmak istiyoruz diyor. En kolay ulaşılabilir. Baksana sensörler çalışıp duruyor. İnanılmaz.
Hepsinin aynısını yapmayalım diyor. Yani şuradaki ekranı bile daha büyük yapmışlar, daha renkli yapmışlar, grafikler çok güzel.
Grafikler çok farklı. Çok güzel.
Yani çok basit bir şekilde oradan alıp software'ı buraya tık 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 aynı şekilde koy gitsin. Çoğu ötekiler öyle yapıyor çünkü. Bu bambaşka yapmış. Fiyatı peki ne olur sence?
Ee, Ya fiyat, şu, şöyle bir şey, e, iddia açık ve net.
Şimdi Avrupa fiyatları aşağı yukarı açıklandı.
Stellantis grubunun en kolay ulaşılabilir modeli Citroen diye konuşuyorduk. Bu Citroen'in altına ineceğiz diyor. Tüm pazarlarda Citroen'den daha avantajlı fiyatta sunacağız diyor.
Mesela Citroen'ciler C üç Aircross'a dediler ki bir iki yüz bir iki yüz elli bandında bugünün şartlarıyla.
Bu çok önemli.
Bu o zaman daha uygun olacak mantaliteyle, değil mi? Aynı mantaliteyle bakarsan.
Yani yani
Elektrikli versiyonundan bahsediyorum.
e, elektriklisindeki fark bir bin euroyu geçiyor e, Avrupa için konuştuğumuzda. Bu bin euroyu geçmesi Türkiye'de vergileriyle radikal bir fiyat farklılığı oluşturacaktır diye tahmin ediyorum.
Bir,
Fakat Tofaş bu fiyatlara nasıl karar verecek onu göreceğiz geldiği zaman. Haziran ayında geliyormuş değil mi?
evet, Haziran, hatta belki biraz sarkabilir. Yani yıl ortası gibi diyorlar. Göreceğiz. Gelsin, bir daha kullanırız. Hatta <laughs> şimdi ben ötekileri de kullandım ya. Ötekilerde mesela bazı dezavantajlar var. Bunda da var aslında. Mesela elektriklisinin menzili düşük. Gücü az. Tork değeri düşük.
Ama bu araç şehir, şehir içi aracı. Hiçbir zaman şehirler arası demiyorlar bu araç için.
Tamam işte o, o eksi şeyler var ya benim kafamdaki negatif.
Hı hı.
O algıların hepsini şirinliğiyle ya da işte öteki sunduğu şeylerle hepsini nötralize ediyor, hatta yukarı çıkartıyor. Ben bu otomobili çok sevdim. Üç kuzeni arasında konuşursak. Yani kendim için de düşünüyorum. İşte iki kişilik bir ailesi, çocuklar mocuklar bayılır buna yani. Öteki otomobilleri alsan, Frontera'yı zaten hiç beğenmedim. Frontera'yı geç. C üç Aircross bir aile otomobili olarak büyük, geniş, konforlu.
Ya Frontera'nın ön tasarımı çok iyi. Frontera'nın ön tasarımı müthiş iyi.
Değil abi ya. Değil.
Yok yok müthiş müthiş.
Değil, değil.
Bence o segment için çok şık duran bir tasarımı var Frontera'nın. Ya Opel'in e, ticari, hafif ticarilerdeki yeni ön tasarımı da zaten diğer kardeşlerinden birazcık daha modern duruyor.
Modern olmaya çalışıyor ama
Fakat fakat burada çok ilginç bir şey var. Bu piksel ön tasarımla birlikte, piksellerin olduğu ön tasarımla birlikte Fiat şu anda hepsinden farklı ve hepsinden daha sempatik duruyor.
bambaşka. Çok yok, bu bambaşka. Üçünü yan yana koy. Bu bambaşka duruyor.
E, zaten en küçük kardeş bu.
C üç var.
C, C üçten kısa.
C üç de bu platformda olacak. C üçten kısa böyle milimetrik.
Bu C üçten de kısa.
Ama bagajı büyük.
Hatta aracın dört metreden kısa olması için uğraşmışlar. bir milim daha kısa.
Evet. üç bin dokuz yüz doksan dokuz.
bir milim. Evet, bir milim daha kısa. Yani dört metreden kısa olacak. Ya İtalya'da o köylere yine de girebilsin diye uğraşmışlar. Amma ötüyor bu, bu aa yeter ama. İyi dedik adas madas. Kapat şunları kardeşim. Adas.
Dur dur abi dur, kayboluruz abi. Buralarda kaybolmayalım, dur.
Kaybolmazsın ya.
Dur dur.
Kaybolmazsın. Ha gitti navigasyon.
Tam gaz yapayım zaten.
Yap bakalım.
Öyle gidiyor işte, daha ne gitsin. Of. Her yer Fiat ya.
Her yer fiyat. Köy peyniri.
Okan abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim de anlatacak.
Sen arada gel bana ya.
Yok ya.
Hı? Arada gel, arada gel.
Ben YouTuber değilim biliyorsun.
YouTuber olma, gel bizim şeylerde yap işte. Senin bilgin, senin, senin bilgin, senin bilgine saygımız sonsuz.
Biz seninle en son en son bir ama burada bilgilik bir şey anlatmadık ki hiç.
Sen yine bak Lingotto'yu anlattın, o bile yeter. Yürüyen kütüphane.
Yok be.
Bu arada fiyat, fiyat farkı,
Arkadaşlar hala araştırıyor. Ne, ne buldun?
hayır, diğerlerinin hepsi yirmi bin, yirmi bir bin euro civarında. Bu on dokuz bin eurodan başlıyor ki teşvikler hariç.
Biz de şimdi elektrikli çok fazla da uzatmayalım. Biz de elektrikli bir virgül iki milyona gelirse onun biraz daha altına ki gelebilir gibi gözüküyor şu anki şeyde, konjüktürde.
Evet.
Gelirse bence çok fiyat görürüz artık trafikte. Bana öyle geliyor. Hatta ben bile düşünebilirim.
Ya fi-, Fiat markasının teşkilatı yeter.
Teşkilat başka, onu söylemiyorum.
O çok önemli. Neden? Ee, yani İstanbul'da insanlar marka bağımsız, böyle markaların çok sadık değil vesaire. E, fakat Anadolu'da e, diyelim ki Ahmet Bey aracını hep aynı servisteki Mustafa Usta'ya götürmeye alışkın.
O Mustafa Usta şimdi artık bunlara bakacak.
O, işte o Mustafa Usta'ya alışkın. Onu sen e, Kemal Usta'ya gönderemezsin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O Mustafa Usta'ya gidecek daima. Çünkü onu tanıyor.
Vay.
Çünkü Mustafa Usta da geldiği zaman Aa, Ahmet abi hoş geldin diyor.
Tarih konuştu yine.
Gel senin arabanı hemen yapalım diyor. Hikaye o.
Arkadaşlar o zaman sorularınız olursa aşağı yine yorum olarak yazarsanız.
Bir şey anlatmadık ki araçla ilgili. Süspansiyonunu anlatmadı. Ne biçim bir video çekiyorsunuz? İşte o yüzden YouTube yapmıyorum ben.
Doğru söylüyorsun. Dur süspansiyonu anlatayım. Şuradan geçeyim kaldırımdan. Ya Fiat şehir içi otomobili yapıyorsa zaten bunun süspansiyonu da güzel yapar. Yani bu, bu
Fiat'ın daima en büyük avantajı yıllarca çok iyi yol tutmasıdır. Çünkü İtalya yolları virajlı.
evet.
En küçüğünden en büyüğüne İtalyan otomobilleri daima çok iyi yol tutar. Ana kural.
Bir de evet.
Bunların bir D N A'sı bu yani.
Bir de sürücüler de aynı. Yani sürücüler de o şekilde kullanmayı severler.
Tabii. Tabii seviyorlar. Hızlı böyle virajları düzgün gidiyorlar vesaire.
Otomobil kültürü burada çok yüksektir. Çok yüksek olduğu için de zaten kötü yol tutan bir otomobil yaparlarsa zaten sistem onu kusar.
Bu arada etrafına bakıyorsun değil mi? Etrafımızda beş metrelik bir araç yok. Hepsi kısa araçlar.
Evet.
Minnacık minnacık araçlar dolaşıyor. Opel Corsa var, işte Panda var, Citroen eski C üç var, Peugeot iki yüz sekiz var. Hep kısa araçlar. Adamlar Jeep'i bile Renegade'le birlikte küçülttüler biliyorsun.
Evet.
<laughs> O çok önemli. İtalya üretimi.
Büyükleri de yavaş yavaş yok ediyorlar zaten.
Yani komik, her yer gök küçük araç dolu. İtalya'yı seviyoruz.
Ya şimdi oralara gelirsek zaten aslında büyük aracı da gerek yok da küçük araçta fıstık gibi hem hafif şey, tabii şehir içinde istediğin gibi takıl.
Ya şehir, tabii şehir içinde bu elektrik mesela menzili fazlasıyla yeter zaten Burak. Bunun elektrik menzili için yani şu anda teorik olarak kağıt üstünde üç yüz kilometre, üç yüz küsür kilometre gözüküyor. Bu üç yüz küsür kilometreyi hadi şehir içinde dur kalkla birlikte benzer menzilde gidebilirsin zaten.
Evet.
Çünkü reküperasyon yapacak bilmem ne. E, o sebepten ötürü e, yeter. Yani sen Avrupa'da yaşıyorsan İstanbul uzunlamasına bir şehir. O yüzden İstanbul'da hesaplar tutmuyor. Fakat yuvarlak olan şehirler, yani bir şehir merkezi etrafına genişleyen, banliyölere doğru genişleyen bir çemberde olan şehirler için fazlasıyla yeterli bu menziller aslında. Ha, bu araçla İstanbul'dan çıkıp Bodrum'a gidiyorsan O da yolda durup birazcık şarj ederek git. İşte bizim maalesef vergi sisteminden dolayı mesela Avrupa'da yirmi beş bin Euro'dan başlayan elektriklisi bunun, yani yüksek donanımlısından bahsediyorum. Hibriti Avrupa'da on sekiz bin dokuz yüz Euro'dan başlıyor.
Evet.
Yani arada altı bin Euro fark var. Türkiye'de ise tam tersine hibriti daha pahalı olacak vergi sisteminden dolayı. Elektriklisi çok çok daha ekonomik olacak. Çünkü değişmezse eğer şu andaki e, vergi e, hesaplamasında yüzde onluk dilimde olacak. Hatta birebir o dilimdeki araç.
Bu, bu çok rahat girecek canım.
Çok rahat yani zorlasan da <laughs> ne olursa olsun girecek.
Ne olursa olsun. Tabii tabii ne olursa olsun girecek. Yani Fiat'ın aslında en uygun, en ucuz modellerinden biri olacak.
Tabii, tabii.
beş yüz elektrikten bile ucuz olabilir.
Yani bu kadar küçük bir araçta kesinlikle tartışmasız.
Değil mi? beş yüz E'den bile ucuz olabilir.
beş yüz elli çünkü şimdi Fiat'ta şöyle bir iki model ailesi var. Bundan bahsetmek. Fonksiyonel ve emotional.
Tamam.
Yani birazcık daha şey. beş yüz daha bir süslü, oyuncaklı bir araç. Bu fonksiyon aracı. Bizim Egea gibi.
Hı hı.
Egea da bir fonksiyon aracıdır. Yani işe yarayan araç.
Hı hı.
Bu tamamıyla ihtiyaç gideren araç. İşe yarayan demeyelim.
Hı hı.
Ee, diğerleri ise birazcık daha oyuncaklı araçlar. Birazcık daha havalı, süslü vesaire. O yüzden zaten daha ucuz olması gerekiyor. O model ailesi kırılımında bile zaten daha ucuz ki öyle olacağı kesin. Ben rakamın, senin bahsettiğin rakamın da altına inebileceğini düşünüyorum eğer isterse Tofaş. Fakat e, tüm Avrupa'da ben e, sadece şunu söyleyeyim, bu önemli bir detay Burak. Bu araç eski Fiat mantığını, eski Panda'nın eğlenceli kültürünü günümüzde modern şekilde gösteriyor. Bu önemli bir detay bence. Diğer markaların modelleri sırf o marka hayatta kalsın, e, daha fazla satış yapalım, e, yani kar edelim, kar edelim, karlılığı yüksek bir aracımız olsun diye düşünürken bu Fiat'ın ana modeli şu anda.
O segmentte bir otomobil olsun, farklı modelimiz olsun gibi.
Ve birebir Fiat karakteriyle, Fiat eğlencesiyle, Fiat'ın renkleriyle e, karşımıza çıkıyor. O sebepten ötürü ben bu aracın birazcık daha diğerlerine göre çok daha keyifli olduğunu altına imzamı atarım ki e, bu aracı e, Türkiye'de kullanacak herkes de çok çok beğenecektir. Ama aması var. Eski Panda ile karşılaştırmasın kimse. Eski Panda A segmenti, bu B segmenti. Yani ismi dışında eski Panda ile hiçbir ilgisi olmayan bir araç. Tasarım detayları var, o başka. Fakat Grand, zaten aracın ismi Grande Panda, Panda e, fakat <laughs> pek de Grande değil fakat diğer rakiplerine göre.
O yüzden Grande demişler zaten.
Fiyat için ise büyük bir araç.
Abi istese onu yapardı zaten ama işte orada da altı yüzü var zaten, anladın mı?
<laughs> Ama bir, bir, bir sonraki bir sonraki e, Panda'ların devamında gelecek modeller zaten bu yeni model serisinin ilk ve en küçük modeli. Diğerlerinin hepsi bundan büyük olacak diye Olivier François, markanın C E O'su açıklama yaptı.
O zaman arkadaşlar Okan abinin zaten bilgileri malum ortada. Sen gel arada abi gel. Tamam.
Olur.
Arada çağırdım mı gelirsin.
Geliriz.
Görüşürüz arkadaşlar. Yine sorularınız olursa Okan abiye de otomobille ilgili bana da aşağı yorumlarınızı bekliyoruz. Zaten kanalımıza abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz abone olup özellikle o çan simgesine tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz böyle her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Bazen de Okan abiyle olur. Görüşürüz.